Merhaba arkadaşlar. Seher'in çeşitli mutfağına hoş geldiniz. Kış aylarının vazgeçilmezi olan beyaz lahananın bugün yemeğini yapacağız. Kapuska. Ve kapuska için orta boy lahanayı iri iri doğradım. Güzelce yıkadım. 2 orta boy soğanım var, yemeklik doğradım. 1 tatlı kaşığı pul biberim var. 1 tatlı kaşığı tuzum var. 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 tatlı kaşığı biber salçam var. 3 yemek kaşığı sıvı yağım var. Ve ben biraz da acı biber kullanıyorum. Çünkü ben ve ailem acı biberi çok seviyoruz. Şimdi yapma aşamasına başlayalım. Sıvı yağımızı tenceremizin içine döküyoruz. 3 yemek kaşığı bana göre yeterli. Çünkü ben pek fazla yağlı istemiyorum yemeklerimi yapmayı. Soğanlarımı kavururken tuzumu da katıyorum ki soğanlarım susak susak olmasın. Soğanlarım kavrulurken biberlerimi de içine atıyorum. O biberlerimin de o çiğ kokusunu gitmesini istiyorum çünkü. Ben biberlerimi derin dondurucuya koymuştum. Derin dondurucudan çıkardım. Böyle parça parça kafi geliyor. Biberlerim ve soğanlarım kavruldu. Şimdi salçalarımı içine atıyorum. Ve salçalarımla beraber de 1-2 tur karıştırıyorum. Pul biberimi de kattıktan sonra çok hafif bir karıştırıp şimdi yavaş yavaş lahanalarımı içine aktaracağım. Tabi diyeceksiniz ki bu kadar lahana bu tencereye nasıl sığacak? Peyderpey koyacağım. Sindikçe, lahanalar sindikçe üstüne ekleyeceğim.
Çünkü bu kadar kabarık olan lahana piştiği zaman bayağı bir siniyor, azalıyor. Üstüne bir miktar su gezdiriyorum ki o salça dibine sarıp da <coughs> ay, biber bayağı da acıymış bu arada. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi son yani kavurdukça sinen lahanalarımın üstüne diğer lahanalarımı da ekliyorum. Evet. Ve bunları da kavurup suyunu vereceğim. Pişirmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, o gördüğünüz dağ gibi olan lahanalarımı tencereme sindire sindire koydum. Ve burada annemin sözünü sizlerle paylaşmak isterim. Yemeğe emek vermezsen ve yemekle pişmezsen o yemek güzel olmaz der. Anneciğimin de kulakları çınlasın. Evet, şimdi lahanalarımı bir güzel peyderpey içine koydum. Karıştırarak tencereme koydum. Ve gördüğünüz gibi lahanalarımın her tarafına bu salça geldi. Şimdi suyumu koyuyorum. Çok da fazla su koymuyorum çünkü şimdi ben kavurdum ama daha da bu lahana suyunu verecek. Ama tabii ki yine de arada gelip yemeğimizi kontrol etmekte fayda var. Bu arada hemen tadına da bir bakıyorum. Evet, tuzu gayet iyi.
Şimdi yemeğimi altını açıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Evet, yemeğimin suyunu çektikçe azar azar su ekleyeceğim. Sıcak suyumu ekliyorum. Çok da fazla da eklememe gerek yok ama sulu sulu, acı acı, ağızlara layık bir kapuska. Zaten öyle bir lezzetli yemektir ki ve o kadar da şifalı bir yemektir ki hem lahanası hem suyu bana göre şifa. İnşallah siz de denersiniz. İnşallah siz de yaparsınız ve beni desteklersiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok memnun olurum, çok sevinirim. Çünkü sizler beni destekleyip de kanalıma abone olursanız ben denizde inşallah kanalım daha çok büyüyecek. Çünkü daha çok şeyler paylaşmak istiyorum. Çünkü ben sadece pasta börekle değil, yemekle de sizlerin karşısına çıkmak istiyorum. Sizlerle bir şeyler paylaşmak istiyorum daha doğrusu. İnşallah kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmazsınız diyorum. Ve yemeğimin suyunu da koydum. Yemeğimin altını kıstım ve yaklaşık yani ağır ateşte 1 saat, çünkü lahana lifli olduğu için ve bazı kıvrım yerleri kalın olduğu için 1 saat bunun pişmesi lazım. Ha, 1 saat deyince hani size böyle çok zaman aşımı gibi gelebilir. Hani lahanalar erir diye düşünebilirsiniz. Hayır, lahanalar erimez. Kısık ateşte 1 saatte piştiği zaman lahanalar asla erimez ve o kıvrım yerlerindeki o kökümsü yerleri lahananın lokum gibi pişer.
Şimdi yemeğimizi bir saatliğine bıraktık. Kendi kendine usul usul pişecek ve yemeğimiz piştikten sonra da inşallah sizlere servis ve tadım aşamasında yemeğin kıvamını göstereceğim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz lokum gibi pişti. Şimdi size nasıl yumuşak ve nasıl lezzetli olduğunu göstereceğim. Evet. Birazcık da suyundan. Evet. Yemeğimiz pişti ve son derecede lezzetli, yumuşak. Bakın, o kök kısımlarının zor pişme dediğim işte buydu. Pamuk gibi yumuşacık. Görüyor musunuz? Nasıl dağılıyor? Umarım beğenirsiniz ve siz de yaparsınız. Yapanların şimdiden ellerine sağlık diyorum. Afiyet olsun diyorum. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklemenizi bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın ve tekrardan afiyet olsun diyorum.